Kızlar, sizce de Furkan'ın yeteneğinden dolayı keşfedilmesi çok etkileyici değil mi? Çok etkileyici. Hele onu böyle sahnede bir görseniz, böyle bir haller, bir tavırlar filan. Yani o sahnedeyken tutacaksın onun kulaklarını, öpeceksin alnından. <laughs> Ay içimde bir kelebekler bir şeyler.
E ablacığım bu çocuk zaten seni seviyordu. Hatta tabiri caizse köpek gibi seviyordu. E o zamanlarda da yüz vermiyordun. Şimdi ne değişti de böyle birdenbire Furkan'ın hastası oldun?
İyi de ablacığım artık o ünlü biri. Şan, şöhret, para, kızlar da peşinde. Yani şimdi öyle olunca bana bakmayacak. Bu durumda bayağı etkileyici. Hatta çok romantik. <laughs> Ay ben senin yelken kulaklarını yerim.
Ablacığım sen numunesin, bunu biliyorsun değil mi?
Evet ama Furkan'ın numunesiyim. Unutma.
Nasılsın damat? Bir sıkıntın yok inşallah.
Yani bir sıkıntım yok, gayet normalim. De size üzülüyorum.
Neyimize üzülüyorsun?
Ne bileyim, Genco abinin aşıları tamam mı? Pirelenmeye başladım çünkü ondan, o bakımdan. <laughs>
Bak ya.
Ay şakacı kocam benim.
Ay. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Neyse ki sizden biraz gülücük aldım. Sefillen rezil.
Teşekkür ederim. Bunu yapmamız da bizim için büyük şeref değil mi hayatım?
Evet.
Obencim, sen ne yapıyorsun bunlarla böyle?
Bu şey ya, kravat.
<laughs> Biliyorum canım. Ben de selobant demedim herhalde. Ne yapacaksın bu kadar kravatla?
Yarın arkadaşların doğum günü de onlar için aldım ben bunları.
He yani sizin sınıftakilerin hepsi yarın mı doğmuş?
Ay evet ya. Görüyor musun sen şu Allah'ın işini?
Hanımefendiciğim bu kutu ne? Çeyiz bohçanız mı?
Evet. O benim çeyiz sandığım. İçinden birkaç şey çıkarttım, yeniledim, koydum. Tekrar götüreceğim odama.
Ne güzel, ne güzel. Oldu. Hadi. Biz yatalım hadi, Allah rahatlık versin. Gece gece iyi güldürdün bizi. <laughs>
İyi geceler. İyi geceler
Size vermesin inşallah. Son gülen iyi güler. Ezik.
Bu ses ne ya? Furkan?
Şimdi arkadaşlar, kız arkadaşıyla alışverişe çıkan erkeğin dilinden anlasa anlasa ancak bir dilsiz anlar.
Bu seyyar stand-up işi çok güzel oldu Furkan. İnsanlarımız pencerelerinden, camlarından çıkacaklar seni görmek için. Hem mizahtan mahrum kalmayacaklar, hem de halktan biri olarak kalacaksın. Ay harikulade bir fikir bu.
Kuzucuğum sen de hep araya giriyorsun, hep araya giriyorsun. Olmaz. <clears throat> Evet çocuklar, nerede kalmıştık?
Askerlik anıları, böyle komiklikler filan.
Abi nerede kaldın sen ya? O iki şov öncesinin konusuydu.
Tamam hatırladım. Şimdi şunu anlatıyorum. Çorap. Arkadaşlar çorap bir erkeği bir saniyede bitirebilecek en büyük silahtır. Mesela bir hatunla yemeğe çıkıyorsunuz. Muhabbetler, kahkahalar havada uçuşuyor. İş benimle kahve içer misin noktasına geldiğinde yukarı çıkıyorsunuz. Muhabbeti daha da ilerlettiğinizde, soyunmaya geldiğinizde karşınıza çıkan pembe kalpli beyaz çoraplarla o anda muhabbeti hemen inşaat sektörüne kırıyorsunuz. Çünkü o kız o dakikadan itibaren beton gibi soğuktur size. <laughs> Evet sevgili hayranlarım, şimdi trekking stand-up'ımıza başlayabiliriz. Geçen gün yine stand-up yapıyorum. Adamın biri karşıma çıktı. Ya abicim, nereden buluyorsun sen bu kadar komiklikleri?
Kepçeşim tam bir yetenek.
İyi, ne bileyim.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Büyüyünce anlarsın.
Anam ne yapıyorsun lan deli manyak soyka?
Kakalin dansı yapıyorum Kubat'ım.
Kakalin dansı mı? Anam ne yapıyorsun lan kakalin dansı? <laughs> Gerek yok, yapma böyle şey.
Yapacağım, sen bunu hak ettin Kubat'ım.
Hiç gerek yok böyle şeylere Nihale, lütfen bak yanlışlıkla oldu. Anam bak görüyor musun, Ruslar salonumuza kadar girdi ya. Nihale gerçekten isteyerek olmadı bak. O bir kazaydı. Yapma şunu diyorum sana. Kakalin, kakalin şuradan.
Ya Kubat'ım ya, ben sırf senin için...
Anam.
Niye korktu ki bu şimdi yani, ben anlamadım. Ama Kubat'ım ben zayıflamak için yapıyorum. Sen böyle incecik bir Nihale'yi çok hak ettin Kubat'ım. Zayıflayacağım, fit olacağım. Hadi, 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 hadi.
Yok yok. Kesin üvey evladım ben ya. Zaten evde de istemiyorlar beni. Ne oluyor lan bana? <laughs> Vay be Jülide. Bu yaştan sonra üvey evlat olduğunu öğrenmek de varmış kaderinde. Hemen gitmeliyim bu evden. Zira bu yabancı insanlara daha fazla yük olamam. Ya Rabbim, sonbahar gibi hüzün sardı ya her bir yanımı. <laughs> Ne diyorum ya ben?
Jülide? Kobram, Tapir benle ilgili herhangi bir şey söylerse sakın inanma, tamam mı?
Jülide diye bağırma Beşer. Belki Jülide diye biri olmadı. Belki de hiç yoktu.
Oo, bakıyorum arabesk dinliyorsun. Tam sevdiğim parçayı açmışsın ha. Tam jiletlik böyle. Gerçi o işler artık yasak bana.
Beşer, yorma beni. Zira hiç havamda değilim yavrucuğum.
Senin havanda olmaman diye bir şey olamaz. Hayatta inanmam. Kıyamet de kopsa senin neşen her zaman sürer.
Eyvallah ama bu sefer durum ciddi Beşoş.
Kız ne oldu kobram ya? Seni böyle sıkıntıya sokan şey nedir ya sıkıntılı kobram?
Boş ver ya, boş ver.
Nasıl boş ver arkadaşım ya? Çabuk söyle ya.
Peki o zaman söyleyeyim. Ben üvey evlatmışım canım.
Ne? Üvey evlatmışmışsın? Mışmışsın.
Vallahi annem söyledi Beşoş, ağzından duydum. Bunca yıl oğlum benden bütün gerçeği saklamışlar.
Hadi canım, bunca yıl senden saklamışlar.
Sen de git diğerleri gibi bir gözyaşı damlası gibi akıp gittin ya Beşoş.
Hakikaten sana minnettarım, sağ ol. Samimi söylüyorum.
Aslancığım ne yaptım ki ben ya?
Daha ne yapacağım Meviş? Zor günümde arkamda durdun ya. Daha ne olacak ki?
Aslan ne yapacaktım ki? Yani biz iyi günde kötü günde imzamızı attık. Tabii ki senin arkanda olacağım.
Helal olsun sana. Sen harbiden cansın. Vallahi cansın. O anan da patlıcan. Anan da patlıcan. Yani sen böyle bir kadından nasıl böyle bir kız çıkabiliyor? Ben anlamadım arkadaş. Samimi söylüyorum bak ya.
Aman hayatım ya, takılma gece gece anneme. <laughs> Ay komik kadın ya.
Ay. Kartuş, kartuş koca.
Ay, aklıma geldi de.
Kahkahadan boğulacak damat ezmesi. Gül gül. Son gülen iyi gülecek.
Ben bu kutudan çok korkuyorum Asoş ya.
Korkuyorsan git yerde yat. Zaten yarın kurtulacağım ondan.
Ha, o zaman rahatça yatabiliriz, öyle değil mi Asoş?
Aman Genco, saçmalıyorsun. Şu aslandan kurtulmadan sana o avize kadar uzağım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.